Selamlar arkadaşlar, yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Yine Kick Chat ile birlikte dayanamadık ve ikinci gözcü videosunu çekiyoruz. Yani siz birinci gözcü videosunu, sonrasında kontrol uzmanı videosunu izlemiş olacaksınız ve bunu en son izlemiş olacaksınız. Ama aniden dedik ki bir şans daha verelim. Belki elimiz ısınık değildi falan filan. Ve part 2'siyle buradayız. Umarım siz de ilk videosunu 2000 beğeni bırakmışsınızdır. Yani part 2'si gelsin diye. Bu sefer savunma başlama dileğiyle diyerekten efendim Q'ya giriyoruz ve siz de videoyu beğeniyorsunuz. Korot da zor ya.
Bence.
Korot da zordu.
Evet. Mesela bir Ascent olsaydı düşün.
Haklısın. Ascent olsaydı as. Zamansızlık ilk başta. Sandım hep iyi kalacağız. Aha! Bir şey söyleyeyim mi?
Kanka bak.
Tam Sentinel map'i değilse hiçbir şey bilmiyorum.
Doğru bu arada.
Tam Sentinel map'i değilse.
Killjoy Cypher.
Ya anasının ağzı ya. Vallahi savunma başlayamıyoruz. Savunma başlasak her şey çok kolay olacak. Biz şimdi nasıl gireceğiz sayda?
Allah. Ama Korod gibi değil en azından ya.
Bu sefer smoke'ları da var. Saldırıda da olabilir arkadaşlar. Hiçbir şey bitmiş değil.
Karşısı için olabilir yani.
<laughs> Ya.
<laughs> Ya.
Canım yok.
Daha yakın geçmiş olabilir. Desem de oraya bir tane şey atabiliriz.
İyi deneme.
Helal.
Nereden vurdu bana, beni bilmiyorum kamerayla.
Eş.
Kanka burada bir yerde.
Kanka kutunun arkasında.
Bir düşman kaldı.
Heaven'da o da.
Hadi lan.
Helal.
Helal.
Adamın yüzüne <laughs> kapıyı kaparken aldığım o zevk. <laughs> Bir saniye.
Bir tane
13-0 olmayacak arkadaşlar. Bir onun rahatlığını bir yaşa şu anda. Al onun kafasını, geldi mi?
İyiydi iyiydi, güzeldi. Devam.
Oğlum biz de smoke atalım Cypher smoke'la ya da ben wall atayım, benim wall'la girek.
Direkt. Şuraya şöyle atabiliyorsun.
Nice.
Dikenleri yerleştir. Dikenler aktif.
Ananı
Spike B'de düştü.
Faremi döndürecek yerim kalmadı. Bu kamera ne oğlum? Vlog mu çekiyor?
Çok iyi lan kamera.
Ayakta kalan son bir düşman kaldı.
Allah seni 78. Helal.
Nerede lan bu?
AFK mı? Evet aslında Sars da atmadı.
Stun falan da atmadı belki.
Attı muhtemelen.
Evet.
Nice. Peki adamları FF attırırsak.
Yoksa 13-0 mı?
Hani AFK var ya, atma ihtimalleri var yani. Adamları FF attırırsak. Maçı kazandık sayılır mı? Challenge oldu sayılır mı?
Evet. Aa, şey
Öldü.
çok iyi.
Ben dedim ki şuradaysa tuzağa yakalanırsak şuradan kırarak gireriz dedim.
Ultim.
Ah, İnanamıyorum, 111 orada.
O ses neydi lan?
İğrenç.
<laughs> Çok erkeksi bir ses.
Bir düşman kaldı.
İğrenç.
Kadıköy Boğazı.
Ay kanka <laughs> sen sarı sarı birden yanımda yürüyünce.
Allah. Kanka.
<laughs> Bir giriyorsun site'da sandım seni.
Aklım çıktı. Aklım çıktı.
Manyak ne sıkıyorsun? Allah Allah.
Çok keyif aldım. Of ya, yarıldım abi. Dalmışım çünkü o sahne. Dedim lan arka mı geliyor falan oldum.
Şifacıya
<laughs> 11 vurmuşum kanka, Cypher'a ölmüş.
Silah.
Çok güldüm ya. Reçelimi yaptılar.
Ya of, yapma artık şu espriyi.
Ama sarıyor. Bir tane daha yapayım mı?
Şimdi bekliyorum.
Yap.
Çok güldüm artık papatyayım.
Kör etme hazır. Kör edecek. Görevin daha bitmedi.
Cana cana.
Dikenler canlandı.
117 yedi.
Önemli.
Worth mi oldu bilmiyorum ama bir trade'ler alındı yani. 3'e 3 en azından. Şeyden oynasanıza Heaven'dan. 20 saniye var ama yetişmeyecek.
Allah.
Koş koş gir sayda. Denizcan Spike sende. Spike sende, çok uzaklaşma.
Saniye.
Adam.
Ayakta kalan son oyuncu.
Allah.
Aman tanrım dedim.
Ulti basıyorum.
İşte girişte.
Ananın
İşte girişte.
Burası.
herif şuradan peek alıyor ya. Helal. Kodro.
Cypher burada.
Burası.
Helal.
Nice.
Kamerayı nereye atıyor ya? Kamerayı gördünüz mü?
Kanka şurada şurada yukarıda bak.
Dolduruyorum.
Açıldı.
Reis
Biri beni blokladı, biri beni blokladı.
Ananı.
olabilir.
Flash
Aa!
Kimse
Ben de blok yedim.
yerleştirildi.
bloklamadı.
Parlatıyorum.
Aa.
Abi sola basmaya çalıştım, omuz omuza çarpıştım biriyle.
Duvar.
2 var.
Bir düşman kaldı.
Helal. Heaven.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ananı 132 vurmuşum.
O da öldü, o da öldü.
Bir şey yok, bir şey yok. Word, word, word. Benim param var, onun parası yok.
Şık şık.
Öyle düşünecek. Sizin kadar katıksız görmedim.
Bir nevi kişilik analizi. Sana kim olduğunu söyleyeyim.
E sen varsın ya.
Abi bir şey diyeceğim. Bu seriye iyi beğeni gelmezse ben çeker giderim. Bu kadar küfür yiyoruz video için.
<laughs>
<laughs> Ben kabul etmiyorum.
Resmen anamın ruhunu ortaya koyuyorum yani o derece.
Analar Mehmet, Mehmet. <laughs> Analar meze tabağı oldu diyecektim.
Tamam.
Ben sağda.
Ya bu ne yapıyor ya?
Bir düşman kaldı.
Attı ultinin vasfa bak.
Gelsenize B'ye, B'ye gel.
Helal.
Ananı! Yat aşağı mal.
Gereksiz.
Ne oldu oğlum orada?
Heal var. Oğlum.
Allah'ım sıkıştım burada öleceğim.
Ah, ben daha kötü sıkıştım ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Helal be.
Helal.
Bela mı? Yok değil. Ensi.
Ay.
Ay ananı.
Nişan al ve ateş et.
Ensi gensi. İyi aldık bak.
Bu kadar basit aslında.
Saldırıda alıyoruz bu sefer, öyle düşünün.
Bir düşman kaldı.
Çok iyi.
Ayakta kalan son oyun.
Zaten süreye oynamak yetiyordu.
Aa.
Sarmal bomba çıktı.
Yakaladım.
Bir düşman kaldı.
Breach'i de yakaladım.
Helal.
Brimstone 87.
Benim duvarıma ne oldu?
Ya niye bakıyorsun arkaya?
Oraya niye bakarsın ki harbiden?
Çak atacağım.
Duvarlar nerede?
Kanka.
Kızım benim yağlı bir kilimim vardı.
Boş ver.
Kilim nerede?
Kanka. Allah ben geri çıktım.
Elveda.
<laughs> Zamansızlık ilk başta.
Ben sorunu izole edeceğim. Siz de
Sandık ya soşepi kalacak.
Helalsin.
Abi midi kapatmayacaktım ama şimdi bir dönerlerse diye korktum, midi kapatacağım.
A.
Çocuklar, adamlar bombayı kuracak.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyun.
136 Sage.
Bir düşman kaldı. Rakip öldürüldü.
Kanka bir can. <laughs> 136. Çözdün ki.
Gitti anasını.
Helal.
Helal.
Yok edildi. Tek tabanca.
Yine de çok istemişti kanka çocuk bu eli, üzüldüm ya.
Hep bunun için çalıştım.
Aa.
Aa.
Oo.
FF attıran abi benim o kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin performansımdan sonra bu FF'i bastılar bu arada.
Savunucular kazandı. Verdiğimiz zararı telafi etmeliyiz.
Bu FF'i bastılar. Bu arada bence gözcü challenge'ını da tamamladık. Ve gerçekten bak tamam, ilk gözcü challenge'ında ya rakip takım çok iyiydi ya map'ten dolayı kaybettik. Tam olarak neyi suçlayacağımı bilemiyorum. Ama bir aksilik yaşandı. Ben 2 rank atladım bu arada. <laughs>
Öh.
Benim garibanlık.
Ne yaşandı bilemiyorum. Ama olmadı ilk maçta. Ama ikincide hem elimiz ısındı. O günün ilk maçıydı birçoğumuz için. Benim için öyleydi en azından. Corrode map'ini çok sevmiyoruz. Saldırı başladık. Yine saldırı başladık ama Ascent gerçekten çok okey bir map. Sentinel oynamak için. Map önemli. Ya bilmiyorum, Smoke bence her türlü güçlü. 5 Duelist her türlü güçlü. Ama 5 gözcü her türlü güçlü değil. Her zaman güçlü değil. 5 öncü de bu arada her türlü güçlü olabilir. Çok fazla flash, çok fazla sers, çok fazla yönetme çünkü. Denenebilir eğlence olarak ama tryhard bir şekilde kompetitif rank kasacağım diyorsanız denemeyin. Olmaz. Teşekkürler. Umarım izlerken eğlenmişsinizdir. 4 rolü de bayağı ağır farkla kazanarak winlemeyi başardık arkadaşlar. Aklınıza böyle challenge'lar, fikirler varsa söyleyin. Biz çekeriz. Sizi çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Bay bayın.